Haberin olsun, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine harika haberlerle karşınızdayız ama öncesinde biz takvime bir göz atalım bakalım takvim neler söylüyor. Sonrasında haberlerimizle devam edelim. Takvim yaprağımıza baktığımızda Temmuz ayında görülen en şiddetli sıcakların devam ettiğini görüyoruz. Aman dikkat diyoruz arkadaşlar. Doğa takvimi de kara erik fırtınasının bugün de devam ettiğini söylüyor. Arkadaşlar Ankara kedisini bilirsiniz gözlerinin farklı renklerinden. Tabii ki adını da Ankara'da yetişmesinden alıyor. Biz Ankara kedisini biraz daha yakından tanıtmak istiyoruz sizlere. Haberimizi izliyoruz.
Ankara kedisi yerli kedimiz olup bize has bir kedi ırkı. Ankara civarında yaşadığı için adı Ankara kedisi. Sahibine bağlı, sosyal, zeki ve enerjik kedilerdir. Üçgenimsi uzun bir burunları var. Kulakları uzun, gözleri ise büyük. Genellikle gözleri mavi, tüyleri ise beyaz. İpeğimsi tüyleri 3 yaşında en güzel görünüme sahip olur. Ankara kedileri doğuştan sağır doğar. Bu yüzden sesleri duymaz, işitemezler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kedi Ankara kedisi değil mi? Şimdi Ramazan'a gelelim. Ramazan'da sofralarımızın vazgeçilmezi neler arkadaşlar? Ramazan pidesi, hurma. Hadi bugün hurmayı biraz daha yakından tanıyalım. Ramazan'ın gelmesiyle birlikte arkadaşlar sofralarda değişik bir meyvede yerini aldı. Akşam iftar sofralarında özellikle. Bu tabii ki hurma. Biz de hurmanın çeşitlerini araştırmak için, faydalarını öğrenmek için Üsküdar Balık Pazarı'nda harika bir hurma tezgahının önüne geldik. Burada da hemen birisinden yardım isteyeceğiz. Merhaba, sizi tanıyalım.
Nermin Karataş.
Nermin Hanım, şimdi hurma tezgahınız çok güzel, çok da çeşitli. Öncelikle bir çeşitlerinden bahsedelim mi? Ne çeşit hurmalar var burada?
Medine, Kudüs, İran ve Tunus olmak üzere birçok çeşit hurmamız var zaten. Hani herkese ve herkese hitap eden hurma çeşitlerimiz çok fazlasıyla var.
Hurma şimdi hep neden Medine, Kudüs diyeceksiniz? Çünkü sıcak iklimde yetişen bir meyve hurma. Çok fazla sıcak istiyor. O yüzden de Türkiye'de sadece Akdeniz ikliminde yetiştiğini duydum.
Evet, öyle.
Değil mi? Peki şimdi hurmanın faydalarından biraz bahsetsek, acaba ne faydaları var bu hurmanın?
Yani hurma protein, karbonhidrat ve yağının birlikte üçünün bir arada bulunduğu tek bir meyvedir zaten.
Tek öğün değil mi? Evet, onu duydum.
Evet, karaciğeri ve kalbi destekler ayrıca. Anne sütünü arttırıcı özelliği vardır. Hani tok, evet, kansızlık ve demir eksikliğinde kullanılabilen ve tokluk hissi veren bir meyvedir zaten.
Kansızlığa ve kansere kadar hatta faydalarının olduğunu duydum.
Yani
Mucizevi meyve derler hurma için. Gerçekten de haklılar. Çünkü bir insan arkadaşlar sadece su ve hurmayla bütün hayatını yaşayabilirmiş gerçekten. Hangisi daha çok tercih ediliyor?
Medine çok fazlasıyla tercih ediliyor. Hem şekeri az hem de çok lezzetli.
Medine bu oluyor değil mi?
Evet, Medine ikisi oluyor. Kudüs de çok kaliteli bir hurmadır zaten ama hani bir tanesi insan doyabiliyor çünkü çok fazlasıyla şekerlidir.
Evet. Yine şöyle bir tanesini örneğini göstereyim. Arkadaşlar gerçekten bir erik kadar, iri bir erik kadar hatta bir hurmanın boyu var ve bundan da bir tane zaten ben yesem o iftardan sonra fazla bir yemek de yenmez.
Doyuyorsunuz zaten, aynen öyle. Hem kaliteli hem de şekerli. Yani şekere ihtiyaç duyulmuyor zaten. Yani
Şekere ihtiyaç duyulmuyor, doğru. Çünkü şeker ihtiyacını da karşılayabiliyoruz hurmayla. Bunlar neden sapla satılıyor? Bir de bunu sorayım.
o Tunus hurması dalıyla beraber özelliği o zaten.
Hı hı.
Dalıyla beraber getirip yani neden?
Biraz da şık görünsün diye herhalde değil mi böyle geliyor?
Aynen öyle. Evet, dalıyla beraber.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Arkadaşlar Ramazan ayı boyunca soframızda yerini alan farklı besinlerle de devam edeceğiz. Bugün hurmayı işledik. O zaman ne diyelim, afiyet olsun. Hurma gerçekten mucize yiyecekmiş değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? Cumartesi günü gezi haberimiz oluyor bizim. İstanbul'un güzel bir yerine götürüyoruz sizleri. Bugün de Ramazan dolayısıyla rengarenk olan Sultanahmet'e götürecek bizi Gülçin ablanız.
İstanbul'daki tarihi yarımadada bir cami. Sultan 1. Ahmet tarafından yaptırılan Sultanahmet Camii zaten tarihi güzellikleri bakımından yeterince herkesi cezbediyor arkadaşlar. Üstüne bir de Ramazan ayının güzellikleri eklenince iyice gezilesi bir yer haline alıyor. İşte biz de bugün sizin için bu güzel camiyi geziyoruz. Arkadaşlar Ramazan'dan dolayı Asırlık Tatlar ve Sanatlar sergisi açılmış Sultanahmet'te. Biz de şimdi bu güzel sergiyi sizin için gezeceğiz. Ama öncelikle yanımda İsrafil Bey var. Serginin içinde neler olduğundan bize biraz bahsedecek kendisi.
Evet, İstanbul'da Ramazan başkadır. Sultanahmet Meydanı'nda bulunan At Meydanı diye adlandırılan dikili taşların hemen yanında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu çok güzel bir organizasyon var.
Bu organizasyondan dolayı burada 81 ilden gelen hem iftarda hem de sahurdaki Sultanahmet'in, Ayasofya'nın, manevi atmosferin ortamında buluşmak isteyen insanlara İstanbul'daki doğal lezzetleri bir araya getirdik. Kanlıca'dan yoğurt getirdik buraya, Vefa'dan bozayı getirdik, Konyalıların şerbetini getirdik derken 94 ayrı lezzeti burada buluşturduk.
Arkadaşlar şimdi yanımda gerçekten çok önemli bir isim var. Efsane Mehmet abi. Kendisine efsane diyorlar. Çünkü yaşarken heykeli dikilen tek çini ustası Efsane Mehmet abi. Kütahya'da kendisinin heykeli var. Mehmet abimiz bizim için çok güzel bir gözyaşı vazosu yaptı. Siz de bunları yakından görmek istiyorsanız Sultanahmet'teki sergiye geliyorsunuz. Efsane Mehmet abimizi buluyorsunuz. Ramazan deyince aklımıza tabii ki olmazsa olmazlardan şerbetler de geliyor. Şimdi arkamda buz gibi soğuk ve çok lezzetli görülen şerbetler var. Ben size hemen tanıtıyorum. Limon şerbetimiz var burada. Osmanlı Saray şerbetimiz var. Hemen yanında gül şerbetimiz var. Ve gerçekten çok lezzetli görünüyorlar. Arkadaşlar biz Kanlıca'da değiliz ama gördüğünüz gibi meşhur Kanlıca yoğurdu şu anda elimde. Eğer siz de bu lezzetli yoğurttan tatmak istiyorsanız Sultanahmet'e geldiğinizde sergiyi gezip Kanlıca standına da uğruyorsunuz. Sultanahmet Camii'de her akşam iftar sofraları kuruluyor. Bu akşamki hazırlıklar da yavaş yavaş başlamış. Evet arkadaşlar, biz sizler için Sultanahmet'i bütün güzellikleri gezdik. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi Ayasofya var. Eğer siz de hala bütün bu güzellikleri gezmediyseniz, görmediyseniz hepsi burada sizi bekliyor ve bu güzel Ramazan günleri de gezmek için çok uygun.
Ramazan'ın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Artık bir gün kaldı. Ramazan'da eğer iftarınızı Sultanahmet'te yapmak istiyorsanız sadece yarınınız kaldı ama bayramda da Sultanahmet çok renkli. O yüzden eğer İstanbul'daysanız bayramda da Sultanahmet'i mutlaka ziyaret edin derim. Şimdi kitap kurtları merakla bekliyor. Onları daha fazla bekletmeyelim. Ne yapalım? Haftanın kitapları gelsin. Bakalım Haberin Olsun ekibi hangi kitapları seçmiş?
Bundan 900 yıl önce yaşayan İbn Tufeyl adındaki bir İslam düşünürü tek başına bir insan nasıl yaşar ve neler düşünür sorularını merak etmiş ve ulaştığı cevapları Hay bin Yakzan adındaki kitabında toplamış. Nesil Çocuk Yayınlarından yayımlanan Hay Issız Adada Bir Çocuk kitabı da bu kitabın çocuklara uyarlanmış hali.
Babasının geleceği günü dört gözle bekleyen Orhan'ın en büyük hayali babasıyla uçurtma uçurmaktı. Ve o gün gelmişti. Heyecandan kalbi duracak gibiydi. Eğer siz de Orhan'ın bu heyecanına ortak olmak isterseniz uçurtma zamanı raflarda sizleri bekliyor. Damla Yayınları Mutlu Prens'ten Bremen Mızıkacılarına, Don Kişot'tan Kaptan Nemo'ya sevdiğiniz bütün dünya klasiklerini sizler için bir araya toplamış. Hayal dünyanızın kapısını aralayıp bir yolculuğa çıkmak isterseniz dünya serüvenleri tam sizlik.
Yaz tatilinde bol bol vaktiniz oluyor arkadaşlar. O yüzden kitap okumayı lütfen ihmal etmeyin diyelim ama sadece kitap okumakla tabii ki olmaz. Dışarıya çıkmak, gezmek, etkinliklere katılmak gerekiyor. O zaman etkinlik rehberimiz gelsin bakalım etrafınızda katılabileceğiniz ne gibi etkinlikler var?
Şile Ahmetli Köyü'nde bulunan hayvanat bahçesi sizleri bekliyor arkadaşlar. Burada panda tavşanları, tavus kuşları, mandarin ördekleri, karacalar, geyikler, kuğular ve daha sayamayacağımız birçok hayvan türü bulunuyor. Bu güzel köyde ailenizle birlikte eğlenceli dakikalar sizleri bekliyor. Bizden söylemesi. İzmir Resim ve Heykel Müzesi'nde birbirinden farklı hem yerli hem de yabancı sanatçıların eserleri bulunuyor. Burada adeta zamanda yolculuk yapacaksınız. Hayal gücünüzün ötesindeki bu rüya gibi yer pazartesi günü hariç her gün ziyarete açık. Kırmızı, beyaz, mavi, siyah gibi binbir çeşit güllerin bulunduğu yer Göztepe'de. Türkiye'deki ilk gül bahçesi olan bu rengarenk dünyada güllerin harika kokusunu hissedebilirsiniz. Haftanın her günü de ziyaretinize açık. Bu şahane manzarayı sakın kaçırmayın. Haberin olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Arkadaşlar yarın Arefe günü, öbür gün bayramın ilk günü, artık bayram yaklaşıyor. Peki acaba yurtta hava nasıl olacak onu merak ediyoruz. Bayram genelinde genelde yurtta açık bir hava görülecek arkadaşlar. Güneşli olacak. Yurdun kuzey ve kuzeydoğu bölümlerinde ara ara yağmurlar bekleniyor. Genel hava durumu böyle. Biz yarının ayrıntılarını incelemek üzere hava durumuna gidelim. Sonrasında da muhabirimizle haftanın konusunu konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz
Hatay'dan Mehmet Ali Ergin şu anda hattımızda. Mehmet Ali merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Mehmet Ali?
İyiyim.
Peki Hatay'da hava nasıldı bugün?
Çok iyi.
Çok iyiydi. Yazın tadını çıkarıyoruz diyorsun değil mi? Bol bol güneşli havalarda.
Parçalı bulutlu.
Parçalı bulutluydu olsun. Arada bir parçalı bulutlu da olacak tabii ki. Peki yalnız arkadan yardım almayalım Mehmet Ali. Seninle konuşalım olur mu? Mehmet Ali şimdi yaz geldi artık. Yaz tatilini nasıl değerlendiriyorsun? Neler yapıyorsun?
Spor yaparak.
Oh harika. Konumuz da tam bu zaten. Spor yapmak. Peki hangi sporları seviyorsun, yapıyorsun daha çok?
Futbol.
Futbol. Başka?
He?
Başka hangi sporları yapıyorsun mesela?
Basketbol.
Hı hı. Başka var mı yaptığın bir spor? Denize yakın bir yerdesin mesela. Hah, yüzme de yapabilirsin değil mi?
Evet. Evet.
Yüzme sporu gerçekten çok faydalı. Vücudumuzun bütün kaslarını çalıştırabilen nadir sporlardan bir tanesi yüzme. Peki acaba Mehmet Ali, spor yapmanın bize nasıl faydaları vardır?
Spor yapmak bizi güçlendirir.
Hı?